Bu videoda sizlere spor salonu adabından bahsedeceğim. Bu video işte bilmeyenleri aşağılamak için yapılmış bir video asla değil. Tam tersine gerçekten bir insan spor salonuna gittiğinde nasıl davranması gerektiğini bilmiyorsa ona rehber olabilecek bir video. Bu videoyu asıl çekme amacım spora başlamak isteyip ama spor salonuna gitmekten utanan, çekinen, nasıl davranacağını bilmediği için gidemeyen insanların bu zorluğu aşmasını sağlamak. Yani tabii sadece aslında yeni başlayanlar için de değil, bir süredir gidiyorsanız bunları bilmiyor olabilirsiniz. Belki fark etmemiş olabilirsiniz. Siz de bu videodan yararlanabilirsiniz. Bu sayede daha böyle güzel bir topluluk haline gelmiş oluruz. Kimse birbirini rahatsız etmemiş, hatta belki birbirine yardımcı olmuş olur. on tane maddemiz var. En az akla gelenden en çok böyle herkesin hemen hemen herkesin düşünebileceği maddelere doğru ilerleyeceğim. O yüzden atlamadan izlemeniz iyi olacak. Özellikle yeni başlayan birinin bilmesinin neredeyse imkansız olacağı madde bu. Eğer bir ekipmana gittiyseniz ve önünde işte shaker, su şişesi veya havlu bir şey varsa yüzde doksan orayı kullanan birisi vardır. Ya gitmiştir işte plaka almaya gitmiştir, ağırlık arttıracaktır, ya işte birisini görmüştür, bir şey demeye gitmiştir vesaire. Oraya gittiğinizde yapacağınız hareket tam olarak videoda gördüğünüz gibi. Gidin, gördüğünüz suyu bir sağınıza solunuza bakın. Kimse var mı yok mu bir kontrol edin. Varsa zaten göz göze gelirsiniz. Yoksa adam onu belki unutmuştur, belki bırakıp gitmiştir, o zaman girebilirsin. Ya bu anlattıklarım yazılı olmayan kurallardır ama bunu yaparsanız yani kimse size ya ne yapıyorsun demez. Demeye de hakkı olmaz. Yani adam orada eğer bırakıp gitmiş göremiyorsanız hiçbir yerde tamam artık kullanabilirsin. Ama siz ilk başta şöyle bir etrafı kolaçan ederseniz, görürseniz o zaman duruma göre konuşursunuz. İşte beraber yapalım mı? Bittiyse ben gireyim gibisinden.
Yeter lan yeter!
İkinci maddemiz yürürken sağınıza solunuza dikkat edin. Bu aslında sadece böyle salona yeni gelenler için geçerli olan bir şey değil. Herkes için geçerli. Bunu ben de dahil bazen yapabiliyorum. Dikkatsiz olursanız gerçekten birini sakatlayabilirsiniz. Size muhtemelen bir şey olmaz ama düşünün mesela adam bench press giriyor. Ağır kilolarla elinde elli elli dumbbell var. Sen geri geri yürüdün ya da telefona bakarak yürüdün. Adama bir dirsek attın. Adamın omzunun sakatlanmasına sebep olabilirsin. O yüzden orada gerçekten dikkatli olmak lazım. Sizden ziyade başkalarına zarar vermemek için mümkünse sağınıza solunuza bakarak yürüyün. Telefona çok bakarak yürümeyin. Daha da önemlisi salonda geri geri yürümeyin.
Usanma hocam. Usanma. Yeterli.
Havlu kullanılması aslında çok bariz bir şey ve birçok spor salonunda zaten kurallarında olan bir durum. Ama havlu kullanmak var, kullanmak var. Kimisi havluyu koymuş mesela bench press yapacağı yere ya da makineye. Yapıyor, kalkıyor. Bunu bizzat yaşadım bu arada birçok kez. Full ter böyle. Hani onu silmen gerekiyor. Sadece oraya koymak da yetmez. Orada bıraktığın bir ter varsa kalkarken onu silersen bu sayede adam geldiğinde orayı temiz bırakmış olursun kısmen. Ve bir diğeri, bunu eminim birçoğunuz atlıyor. Oturduğunuz yeri de silmeniz lazım. Evet, o havluyla oturduğun yeri silmek çok temiz olmayacaktır ama zaten o havluyu aslında yüzüne sürmemen lazım. Eğer yaslandığın yere de koyuyorsan orası da pis sonuçta. Oturduğunuz yeri de silmenizde fayda var çünkü orası da bayağı terlemiş oluyor. Millete dik dik bakmayın. Bunu belki fark etmeden yapıyor olabilirsiniz. Özellikle de böyle çok güçlü birini gördüğünüzde veya gerçekten göze iyi gelecek kadar gelişmiş birini gördüğünüzde fark etmeden böyle dik dik inceliyor olabilirsiniz. Ama bu bazı insanları gerçekten çok rahatsız edebiliyor. Ben açıkçası bazen bakıldığını görebiliyorum ama ben kafamı öne eğip sporumu yapmaya devam ediyorum. Bundan aşırı rahatsız olmuyorum. Ama mesela çevremde tanıdığım ve bundan aşırı rahatsız olan insanlar var. O yüzden bunu yapmamak daha iyi. Ya zaten bunu aslında söylemek bile çok saçma. Dışarıda da birine dik dik bakmak ayıp bir şey. Salonda da aynı şekilde. Ya burada amaç sizlere bunu hatırlatmak. Zaten bakmıyorsunuzdur. Yine çok bariz olan bir kural deodorant kullanımı. Ama bunun da doğru kullanımı var, yanlış kullanımı var. Eğer zaten günlerdir duş almıyorsanız bunun üzerine deodorant sıktığınızda daha aromalı, iğrenç bir koku oluşuyor. O da bir çözüm olmuyor. Burada aslında düzenli temizlenmen... Ya ben ne anlatıyorum ya? Bunları anlatmak komik biraz aslında. Bu videoyu izleyen adam zaten bunlara dikkat ediyordur ama gözünüzden kaçıyorsa, unutuyorsanız diye söylüyorum. Deodorantla bunu minimuma indirebiliriz. Özellikle eğer böyle bir gündür, iki gündür duş almıyorsanız salona geldiğinizde üzerine deodorant sürseniz bile o koku bazen yayılabiliyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Bu benim için de geçerli, başkası için de geçerli. Birbirimizi rahatsız etmemek adına. Aslında bu maddeyi biraz daha erken alabilirdim çünkü bunu yeni başlayanlar bilemeyebiliyor ama geri kalan çoğu kişi bunu biliyordur diye tahmin ediyorum. Ağırlıkların ve makinaların önünde çalışmayın. Evet, genelde şöyle yapıyorlar. Aynanın önüne dumbbell'ları diziyorlar ve insanlar doğal olarak aynanın önünde çalışıp nasıl yaptığına bakmak istiyor. Ama birisi dumbbell almak isterse onu engellemiş oluyorsunuz. O yüzden boş alan varsa boş alana doğru kayıp ağırlıkları makinelerin önünü açmanız lazım. Eğer yer yoksa da en azından dumbbell'ları alabilecek kadar alan bırakmanız lazım ki adam gelip önünüzden dumbbell'ı alıp geçebilsin. Yani kimse sizi beklemek zorunda değil orada. Buna da dikkat etmelisiniz.
Evet biliyorum burası kütüphane değil. Sessiz ortam isteyen kütüphaneye gitsin diyeceksiniz. Ama bunu bazen ben de yapıyorum ve yanlış olduğunu da düşünüyorum. Gereksiz gürültü yapmamak lazım. Elbette çoğu kişinin kulaklığı var, duymuyor bile çevreyi. Rahatsız olan kulaklık takabiliyor. Ama kimisi abartıyor bağırmayı. Bak tamam, çok ağır kilo girerken gerçekten bazen böyle hı, huh falan gibi sesler çıkabiliyor. Ama kimisi var aaaa diye bağırıyor. Yani adam gaza gelmiş, onu gösteriyor. Onu yapmak doğru değil. Onu yapan varsa kibarca onu uyarabilirsiniz kardeşim. Biraz sessiz olur musun diye. Gereksiz gürültü aslında yeni başlayanlar için geçerli değil. Daha uzun süredir yapanlar için geçerli. Çünkü yeni başlayan adam zaten hangi ağırlık kaldıracak da bağıracak kadar bir ağırlıkla çalışacak. Genelde ileri seviyelerde bunu bazen görebiliyorum. Orta ileri seviyelerde gördüğüm oldu. Bu çok sık rastladığım bir şey değil bu arada. Bir iki kere gördüm. Fazla Reels izleyip gaza gelmiş ergen idmanıydı o tam olarak. Ağırlıkları yerine koyalım. Yani bu bütün spor salonlarının fotokopiyle çıkarılıp duvarlarına asılmış sözü. Lütfen ağırlıkları yerine bırakın. Hatta espriler dönüyor. Eğer bırakamıyorsanız kadın antrenörümüz sizin yerine bıraksın falan, böyle laf sokmalar falan var. Hiç gerek yok. Aldığın şeyi yerine bırak ya. Bilmiyorum, bana çok absürt geliyor. Hani böyle yaptın, atıp gidiyorsun. Hadi plakalar tamam. Plakalar her yerde. Plakaların bir düzenini kuramamış. Hani aslında onu da kurabilirler. İşte yirmi kilolukları buraya koy, on kilolukları buraya koy tarzı bir şey yapsalar onunla çok basit çözebilirler. Ama ya dumbbell'ın yeri belli. Dumbbell'ı alacaksın, yerine koyacaksın değil mi? Bu söylediğim bu arada orada çalışan antrenörler için falan değil. Hani antrenörlerimizi yormayalım falan gibi bir şey değil. Salonlar onu düşünüyor genelde ama siz de mesela dumbbell'ları alacağınız yere gittiğinizde orada aradığınız dumbbell olsun istemiyor musun? Ben istiyorum. Bunu özellikle büyük spor salonlarında gördüğümde çok şaşırıyorum ya. Boydan boya dumbbell sehpası var ve her biri bir yerde. iki buçuk kilonun yanında elli kilo var falan, böyle saçma sapan dizilmiş bir şekilde. Ya abi ikisini aldın, yerine koy işte. Yani çok zor değil.
Şey, kaç setiniz kalmıştı?
otuz yedi setim var ya.
Beraber yapsak olur mu? Allah senin belanı.
Yeni başlayanların kavrayamayacağı, aklına gelmeyecek bir durum da ekipmanları paylaşma durumu. Şimdi bunun çok basit bir çözümü var. Birisi size gelip kaç setiniz var diye sorduğunda kaç setiniz varsa söyleyin. Sonrasında da paylaşabileceğinizi söyleyin. Bu kadar basit. beş setim var deyip böyle dik dik bakmayın. Bu hoş bir şey değil. Veya tam tersi durumda mesela bir hareketi yapacaksınız ama orayı kullanan var. Gidip sorun kaç kişi orayı kullanıyor ya da kullanan kişinin kaç seti var. Duruma göre eğer o kişilerin dinlenme aralığında siz de çalışabilecekseniz o teklif eder zaten size. Eğer karşıdaki hıyar değilse veya gerçekten çok hızlı yapması gerekmiyorsa, dolu değilse teklif edecektir. Gel beraber yapalım diye. Ama baktınız ki teklif etmedi, bilmiyor. Siz diyebilirsiniz sen dinlenirken ben de arada hızlıca yapabilir miyim diye. Bu gayet normal bir şey. Çok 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 nadir durumlarda böyle hıyarlar çıkıp yok ben tek yapacağım, ben bitirince sen gel falan diyebilir. Bunu ben spora yeni başladığım ilk yılda falan yaşamıştım. Halbuki bayağı da güçlüydüm o dönemler. Çok hızlı kuvvetlenmiştim. Bir tane böyle fazla ilaç kullanmaktan Beyni artık böyle küçülmüş bir tip vardı. Hani dedim beraber kullanabilir miyiz? Sen dinlenirken ben de yapayım. Yok dedi, ben tek yapacağım. Ne diyebilirsin ki o anda? Hani bak şu anda olsa tartışırsın ama daha yeni gitmişsin, ortamı bilmiyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun. Bir şey yapamamıştık tabii. Başka bir durum yine olmuştu. Bench press yapacak. Dedim hani beraber yapalım mı? Her yer dolu. üç tane bench sehpası var. Hepsi dolu bir de düşün yani. Bu böyle bir küçümsedi, dedi ya ben hani daha güçlüyüm. Şimdi ağırlık tak çıkar, uğraşmak istemiyorum modlarına göre bir şeyler dedi, hatırlamıyorum. Neyse dedim hani yine de yapalım. Ben takar çıkarım, problem değil dedim. Çocuktan daha fazla yaptım ben. Daha fazla ağırlıkla çalıştım. Çocuk bir şok olmuştu orada, onu unutmuyorum. Böyle tam nasıl bir tipti bak kafanızda hayal edin. Ben her zaman yağsız olduğum için daha ince gözüküyorum. Ama kas var. Kıyafetten çok belli olmaz. O da aşırı böyle obez olmuş artık. Powerlifter'ım diye obezliğe gitmiş. Kas yok, sadece yağ var. Onun kuvvetiyle bir şeyler yapıyor. Öyle bir denk gelme olmuştu. Yani kısacası beraber kullanmak istediğinizde sorun, çekinmeyin. Gayet normal beraber yapmak. Çünkü mesela benim dinlenme aralıklarım iki dakika sürüyor. Ben iki dakika boş boş oturuyorum. O sırada gelip benle beraber iki kişi bile çalışabilir. Çekinmeden sorabilirsiniz veya birisi size sorduğunda makineyi veya artık neyi kullanıyorsanız onu paylaşabilirsiniz. Salonda daha önce giydiğiniz spor kıyafetlerini tekrar giymemeye çalışın. Çünkü bunun da yine farkında değilsiniz ve o kıyafetler kokuyor. Evet. Yani bir kere giymişsindir. Belki kıyafetin kalmamıştır. Tekrar giymek durumunda kalabilirsin. Tamam bak bu hepimizin başına gelebilir. Ama tekrar tekrar aynı kıyafeti giyenler var ve iğrenç bir koku oluyor. Bunu fark etmediyseniz bir sonraki kıyafetinizi giyeceğiniz zaman şöyle bir koklayın. Hafif bir ter kokusu geliyorsa bile onu giymeyin. Birçoğunuzun gözünden kaçmıştır eminim. Ben dikkat ediyorum diyen varsa yoruma yazsın. Harbiden de fark etmemişim diyen varsa onlar da yazabilir. Bakalım doğru bir tespit yapmış mıyız? Bu söylediklerim aslında birçoğu kafayı çalıştırdığımızda, normal bir insan olduğumuzda yapabileceğimiz şeyler. Yani bunu ya bazı maddeler şey gibi, yere çöp atmayın, işte kalabalık ortamda sigara içmeyin gibi maddeler. Ama bazen hatırlatmak gerekebiliyor. Bazen karşıdakini rahatsız edebileceğimizi fark etmeyebiliyoruz. Belki benim de yaptığım hatalar vardır. Eklemediğim maddeler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Birbirimizi düzeltip daha iyi bir topluluk haline gelmek için bu yazılı olmayan kuralları birbirimize hatırlatabiliriz. Umarım bu video faydalı olmuştur. Özellikle spor salonuna gitmekten korkanlar, orada nasıl davranacağını bilmeyenler ve işte acaba şunu yapsam bana kızarlar mı, şunu yapsam e, laf yer miyim, benim hakkımda kötü düşünürler mi gibi düşünüp salona gitmeyen varsa o düşünceleri silmişizdir umarım. Bunun için çektim zaten videoyu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.